Arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere San Sebastian usulü cheesecake yapacağım. Önce böyle bir kelepçeli kalıbımız var. Bunun içine yağlı kağıdı koyacağım. Şimdi bu yağlı kağıdın kaymaması için kalıbı şöyle birazcık ıslatacağım. Önce kalıpta bir hazırlık yapalım. Şöyle iyice ıslatalım. Sonra yağlı kağıdımızı şöyle oturtalım. Bize kolaylık olacak böyle ıslanıp da koyarsak. Evet, şimdi malzemelerim üç kutu burada. Ee, içim beyaz peynirim var. Yani altı yüz gram kadar. Bunun içine şöyle şekerimi, bir yemek kaşığı nişastamı, bir yemek kaşığı unumu şöyle koyuyorum. Mikserimle önce bir çırpayım. iki paket kremam var. Bütün malzemeler oda sıcaklığında olacak. Daha önceden çıkartın, bütün malzemeleri hazırlayın. Daha sonra başlayın. Oda sıcaklığına gelsin. Şimdi iki kutu kremamı da ilave. Bir paket vanilyamı da koyuyorum. Çok kolay bir tatlı. Hemen on dakikada hazırlayacağınız bir tatlı. Şimdi açıyorum. Fırınım iki yüz derecede ısınıyor. Fanlı.
Şimdi birer birer dört tane yumurtam var. Birer birer koyup karıştıracağım. Son yumurtamı da koyuyorum. Evet. Hazır. Şimdi kelepçeli kalıbıma döküyorum.
Şimdi fırınıma veriyorum bunu. otuz otuz beş derece dakika pişireceğiz. Şöyle salladığımız zaman sallanması gerekiyor. Pişmediğini zannetmeyin. Şimdi bunu, evet arkadaşlar, oda sıcaklığına gelene kadar böyle bekletelim. Şimdi iyice soğusun. Sonra tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, San Sebastian usulü cheesecake'imiz hazır yemeğe. Herkese, yapacak olanlara kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, fırından çıkıp oda ısısına geldikten sonra buzdolabında dört beş saat kadar bekletin ki daha güzel kesilip sunumu daha da güzel oluyor. Yemesi daha güzel, soğuk soğuk. Herkese afiyet olsun.